Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ah, kaç günden sonra güneşi tekrar görmek gerçekten insanı mutlu ediyor, ne yalan söyleyeyim. Çok mutlu oldum. <laughs> Biraz camın kenarına oturdum. Güneşin enerjisini almak için. Daha doğrusu aslında minik pizza hamuru yoğurdum. Onun kabarmasını bekliyorum. İç harcını hazırladım. Onun kabarmasını bekliyorum. Ali de parka gitti karşı tarafa oynamaya. Dedim fırsat bu fırsat. Hazır evin içi sessiz gene. Videomu başlayayım. Biraz geç oldu. Saat 1.30'muş. Geç değil aslında ama. Yani. Arkadaşlar, aslında şöyle bir şey var. 2 günden beri bir video yüklemeye çalışıyorum. Yani bu da demektir ki aslında ben 2 günden beri bir video atmaya çalışıyorum ama yüklenmiyor. Yani internet sıkıntısı çok aşırı derecede var. Yani uzun bir video da atmıyorum aslında. 24 dakikalık. Normalde hani böyle kısa kısa videolar da hoş oluyor, güzel oluyor ama böyle pek fazla anlamı olmuyor. Onun için ben de karar verdim yani kendi çapımla. Dedim günde biraz çekeyim. Hani yani anlayacağın şöyle pazartesiden cumaya kadar çekeyim. Ondan sonra cuma günü yükleyeyim. Yani haftalık bir vlog olsun istiyorum. Çünkü her gün bir vlog yüklemek birincisi çok yorucu oluyor. İkincisi de pek fazla böyle bilmiyorum hani ilgi duyan var mı onu da bilmiyorum. Zaten fazla da böyle vlog çekmemek istiyordum artık. Hani o karara varmıştım daha doğrusu. Ama birkaç takipçi yazdı. Çok severek izliyoruz diye. Gene bir tık olsa da böyle mutlu oldum, motive oldum dedim Zeynep boş ver. Devam et. Ya öyle. İki günden beri bekliyorum. Hala bekliyorum şu anda video yüklenmesini. Hani bunda pek böyle şeyim yok aslında açıkçası. Bir bilgim yok. YouTube'a giriyorum işte yazıyorum nasıl yapabilirim, hani hızlı şekilde nasıl yükleyebilirim. Google'da araştırıyorum. Öbürlere bakıyorum, öbür influencerlar, bloggerlar nasıl yapıyor onlara bakıyorum, neler kullanıyorlar. Hani neyde hata var, neden bu kadar az ya da yavaş daha doğrusu yükleniyor diyerekten. Sonuç <laughs> sıfır. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Onun için artık belli ki kısa kısa vloglar yükleyeceğim. Öyle belki değişiklik olur. Değişik şeyler koymaya çalışırım. Kısa ama değişik olmasını özen gösteririm. Öyle arkadaşlar.
Size göstereyim küçük pizzalarımı. Biberler ve domatesleri bahçeden kullandım. O kadar çok maşallah bereketli oldu ki biberler bahçede. Domates de tabii ki de. Yani pek de şeyim yok böyle, dedim bir salça mı yapsam acaba? Sonra dedim turşu yapayım dedim, böyle biberli, domatesli. Sirke suyuyla, kaya tuzuyla, limon tuzuyla ama yani kaya tuzuyu bulabilirsem ama limon tuzunu nereden bulacağım? Hani internete baktım. Türk bakkalında. Öyle bir şey de almak için yani 40 dakikalık yola gitmem gerekiyor. Ya da gittiğim zaman unutuyorum. Anlayacağınız dedim en iyisi pizza yapayım dedim. Biraz menemen, bir gün salata, bir gün öyle, bir gün biber kavurması derken dedim bir şekilde biter bozulmadan. Sonra bahçeden de hatta yaprak toplamıştım. Üzüm yaprakları. Onları haşlayıp da sarmak istiyorum. Hani bir şeyler denemek istiyorum kendi çapamda. Öyle. İnsan yani gün içerisinde akşam yemeğine ne pişireceğini şaşırıyor gerçekten. Zor yani, bizim hanımlarımızın işi kolay değil. Allah hepimize kolaylık versin. Öyle arkadaşlar. Hemen mutfağa geçelim. Arkadaşlar. Şöyle bir iç harç hazırladım. Domates, biber. Maydanoz ne alaka bilmiyorum ama o kadar çok maydanoz çıkmış ki bahçede. Bozulmasın diye ona da koydum. Ondan sonra <laughs> sucuk koydum. Hamurum da burada kabarıyor. Instagram'da bir tane bayan buldum. Böyle çok pofidik, kolay bir küçük küçük pizzalar yapıyordu. Hemen dedim, tarifini gördüm. Hemen Thermomix'e attım bütün malzemelerimi. Ondan sonra da yoğurdum. Şimdi birazdan böyle küçük küçük yapacağım. Şöyle. Hava çok güzel. Yani gerçekten tişörtle çıkılacak şekilde. Mis mis yani mis. Aslında şurada maydanoz falan vardır. Toplayabilirdim. Neyse. Hadi ben başlayayım. Domatesle biberler çok farklı kokuyor. Böyle yani bahçe oldu ya veya da hazır alınmamış oldu. Çok belli oluyor. Mis gibi domates, biber kokuyor. Şimdi arkadaşlar çok pratik bir mini pizza yapacağız. İnşallah sesim geliyordur. Şöyle. Ay yapış yapış galiba bu. Fazla şey olmadı mı? Ben bir toparlamam lazım önce bir.
Torbaymış. Önce bir hamuru toparlayayım, tekrar açıp böyle olmayacak bu iş. Ama unum yok. Şunu alayım. Görüyorsunuz değil mi kızlar? Yani o kadar fazla uzakta değilim gerçi ama orada yerim yok ya. Biraz yer sıkıntım var bende. Onun için sizi oraya aldım. Bu hamuru çok pek beğenmedim açıkçası. Çok yapışıyor yani, böyle bir hamur hayatta görmedim. Pizza hamuru. O kadar da un koydum yani. Anlam veremedim bu hamuru. Şöyle yapayım bari. <coughs> Ay genzime kaçtı, fındık yemiştim. <coughs> Kız vallahi ne biçim bir tarifmiş anlamadım ya. Vallahi hiç hoşlanmadım bu tariften. Resmen elime yapışıyor. Şu elimi yıkayayım, siz biraz öne alacağım. Böyle olmayacak bu iş. Size aslında biraz daha yüksekliğe koymam gerekiyor ya. Böyle eğiliyorum aşağıya. Ne yapsam? Biraz daha şöyle. Azıcık daha şöyle. Hı. Sana biraz daha iyi değil mi? Böyle iyi olmaz mı? Olsun neyse. Şöyle küçük küçük. Şu müziğin sesini biraz kısayım galiba.
Şöyle. O kadar iç harcı yaptım ama yani ne bileyim, bezeler sanki fazla çıkmayacak gibi geldi bana. Aha, yapışmaya başladı bile. Hiç hoşlanmadım. Yani hiç hoşlanmadım ben bu hamurdan. Benlik değil arkadaşlar. Size tavsiye edemeyeceğim bu hamurun tarifini. Hatta küçük, biraz daha küçük yapacağım sonuçta. Şöyle beze yapıyorum arkadaşlar. Sonra bunu yayacağım. Ortasını çay bardağından <laughs> bastıracağım ve iç harcını yerleştireceğim. Şöyle. Toparlanması bayağı zor oluyor. Gerçekten çok un istiyor. Neyse. Yapacak bir şey yok artık şöyle. Küçük küçük yapacağım. Allah'tan Aliye gelmedi. Aliye gelseydi şimdi ben ne yapmak istiyorum diyerekten girişirdi. Her tarafımız un hamur olurdu. Bir daha da kendimizi kurtaramazdık. Hemen o gelmeden <laughs> çabucak yapıvereyim. <laughs> Bir insan bu çocuktan korkar mı arkadaş ya? Şöyle. Aslında şöyle bir daha toplasam da olur. Tekrar bir toparlayayım şöyle bir. Aslında suyunu fazla koymadım ama neden bu kadar çok fazla un istiyor benden? Anlamadım ya. Herhalde un da iyi değil. Ondan unlar kalitesi de değişiyor. Neyse. Başımıza bela aldık sanki. Neyse artık. Yapacağız bir şekilde bir şeyler. Şu gözlüğüm düşüyor. Ayarı bayağı bir şey olmuş, bozulmuş ya. Normalde ben aslında gözlük takan bir insanım ama sevmiyorum ya takmayı. Çünkü mesela araba kullanırken takmıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü her zaman gittiğim yollar diye ezberimde olduğu için takmıyorum. Aslında yapmam gerekiyor. Akşamları takıyorum. O da başka biri yanımda olduğu zaman işimi garantiye almak için, sonuçta can taşıyoruz değil mi yani? Onun için akşamları takıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Yoksa gün içerisinde araba kullanırken takmıyorum. Aliye geldi. Yandık.
Ya.
Egal.
Zu groß bist.
Ja.
Sen de beni görünürsün.
Sen şu tarafa geçsene biraz. Ha, şunu.
Tava şuraya öne alalım biraz.
Mhm. Da muss ich immer so machen.
Hadi sür. Ya inanırım. Bende şey kalmamıştı galiba ya.
Ne kalmadı.
Sadece susam var. Çörek otu yok.
Ich hätte auch das gemacht.
Neyse. Sen onları bir sür. Sonra iç harcını koyalım.
Tamam.
Sonra ben şunları
Ama Käse koymadım, sevmiyorum.
Hı? Sonra gezelim aşağısına. Bak aşağısını gezelim sonra bir. Bir şeyler var orada. Değil mi?
Ich wollte gehen.